Şimdi göstereceğim firma ve ürünler büyük işletmeleri ilgilendiriyor. Eğer bir müteahhitseniz kesinlikle sizi ilgilendiriyor. Brezilya'da alanlar çok büyük. Sadece müteahhitlik hizmetleri değil, bizzat kendi çiftliğinde çalışan, çok büyük alanlarda çalışan çiftçiler var. Bu gördüğünüz bölüm, yani kamyonun arkasındaki bölüm büyük işletmelerin tüm ihtiyaçlarını giderebiliyor. Ne konuda giderebiliyor? Üzerinde mesela şurada gördüğünüz yağ tankları. dört beş, hatta üzerinde beş tane tank var. beş ayrı yağı burada depolayabilirsiniz. Gres yağı olabilir, farklı yağlar olabilir, balya makineleri için kullanabilirsiniz, biçer döverler için kullanabilirsiniz vesaire. Geliyoruz şuraya doğru. Burada her türlü ürünün, yani depoladığınız ürünün dolumunu gerçekleştirebiliyorlar. Şuradaki pompayla beraber dakikada beş yüz litrelik bir yakıtı, dizel yakıtı veya Brezilya'da iki farklı yakıt türü var. Biri S on diye geçiyor, diğeri de S beş yüz diye geçiyor. İki farklı dizel tankı var üzerinde. Toplam kapasitesi on ton. Bu kadar büyük bir işletmeyseniz mesela biçer döverle saatlerce çalışmanız gerekiyor. Bu kamyonu tarlaya götürüp onun dolumunu gerçekleştirebilirsiniz. Veya traktörlerinizin yakıt ihtiyacını karşılayabilirsiniz. Oldukça kullanışlı, bir işletmenin ihtiyacı olabilecek her şeyi üzerinde barındırabiliyor. Sadece yağ ve dizel yakıtı değil, e, üzerinde su tankları da var. Temizliğiniz için de kullanabilirsiniz. Ne kadar litre tükettiğinizi veya doldurduğunuzu buradan görebilirsiniz. Diğer tarafına dolaşalım, gelin. İki tane yağ tankı burada. Diğer üç yakıt tankı da burada. Artık Brezilya'da gün batmak üzere. Biraz karanlık kalabilir. Şurada üre tankı var. Yani AdBlue diye bildiğiniz yakıt eklentisini de burada ve suyu da burada bulabilirsiniz. Her birini ayrı hortumlarda doldurabiliyorsunuz. Şu bölümde lastiklerinizin basıncını ayarlayabiliyor. Yani tarlada inanın aklınıza gelebilecek her şeyi bunun üzerinde bulabiliyorsunuz. Oldukça sevdim. Buyurun devam edelim. Eğer on tonluk değil de beş tonluk daha küçük bir kapasiteye ihtiyacınız varsa o da bu. Genelde Brezilya'da standart olarak bu sunuluyor. Ancak bu yeni çıkarttıkları ürün. Devam edelim. Bir benzerini burada bulabilirsiniz. Bu arada markanın adını da söyleyeyim tabii ki. S L Equipamentos. Tabii Portekizce olduğu için biraz telaffuzunda zorlanabilirim ama S L Ekipmanları diye Türkçeleştirebiliriz. Bir Brezilya markası. Fuarın gerçekleştiği Ribeirão Preto'ya yirmi kilometre mesafede fabrikaları var. Bu arada helikopter geçiyor. Fuarı helikopterle de dolaşmak mümkün. Şuraya doğru gelin. Burada yine beğendiğim bir ekipman var. Arkasında bir vinç var. Düşünün sahadasınız, bazı ekipmanları takıp çıkartmak, nakletmek gerekiyor. Bir vince ihtiyacınız varsa birçok şey yükleyebilirsiniz. Veya bu bölümde herhangi bir alet, tamir aleti Onlarcasını buraya saklayabilirsiniz. Kaynaklar vesaire, şurada bir tane kaynak gördüğüm için söylüyorum. Bunu bir alet e, odası gibi düşünün ve arkasında bir vinci de var. Gayet kullanışlı. Yani bunu bir ürün haline getirip bir kamyona yüklemek oldukça güzel bir fikir. Buraya doğru gelelim. Burada da markanın e, biraz daha yangınlarla mücadele için ürettiği bir ürün var ki e, hasat yaparken özellikle çok kuru dönemlerde yapıldığı için yangın çıkma olasılığı bir hayli yüksek. Bunun gibi durumlar için de yirmi bin litrelik bir depoya sahip, üzerinden adeta bir yangın söndürücü gibi elli metre mesafeye kadar suyu püskürtebilen bir yapısı, tabancası var. Arkaya doğru gidelim. Bu noktada mesela biz fuar alanı acayip tozlu, kırmızı bir toprak var ve üstümüz başımız her yerim kıpkırmızı oluyor. Bu toz arabalar giderken havaya kalkıyor ve sis gibi oluyor adeta. İşte böyle ortamlarda veya hasat yaparken bunu fazla yaşamamak için alt tarafta bulunan bölümde yeri ıslatarak tozun kalkmasını engelleyebilirsiniz. Veya şu bölümlerden suyu yukarı doğru bir nevi püskürterek yine suyu farklı metrajlarda etrafa atmanız mümkün. Şuraya doğru devam edeceğim. Son bir ürünü var. Bu arada bize harika bir barbekü eti getirdiler. Şunun içinde tütsüleniyor. İnanılmaz. Anlatamıyorum. Yaşamanız lazım. <laughs> Buyurun buraya gelin. Burada da nasıl diyelim, ihtiyacınız olan her şeye dönüşebilen bir römork var. Bunu taktınız mesela, burada bir dinlenme alanı yapmışlar. Bir buzdolabı yapmışlar, aküler var. Şimdi bunu bu bölümün istediğiniz gibi şekillendirebiliyorsunuz. Arka tarafa doğru, buraya doğru olan bölümde de burada da tıpkı görüldüğü gibi kendileri tuvalet olarak kullanıyor. Burayı duş olarak da kullanabilirsiniz. Yani tarlada ihtiyacınız olan sizin bir nevi eviniz gibi çalışabiliyor. Tüm hepsini bir ürüne, çeşitli ürünlere dönüştürerek hizmet veren S L ekipmanları, S L makineleri diyelim. Brezilyalı bir marka, oldukça hoşuma gitti. Tarım müteahhitlerine fikir versin diye, esin kaynağı olsun diye paylaşmak istedim. Siz de görüşlerinizi mutlaka videoda benimle paylaşın.